Merhaba arkadaşlar. Bugün size Koreli erkeklerin ya da kadınların yabancılara olan bakış açısını anlatacağım ilişkilerde. Arkadaşlar, Kore'de e, yabancı erkeklerle evlenmek isteyen Koreli kadınlar da çok fazla. Ya da yabancı kadınlarla evlenmek isteyen Koreli erkekler de çok fazla. E, ya da burada Koreli erkeklerle evlenmek isteyen Türk kızları da çok fazla. Yani hiç kimse kendi <laughs> ülkesinden biriyle evlenmek istemiyor. Ama şöyle bir durum var. Ee, Her ne kadar bu evlilik e, bakış açısı yabancılara karşı olsa da bir o kadar da açık fikirliler düşüncesi de sabit Korelilerde. Yani daha rahat, daha kolay elde edilebilir görüyorlar yabancıları. Kendi toplumları içinde kadınların ve erkeklerin birbirlerinden hoşlanmamasının sebepleri öncelikle maddiyat arkadaşlar. Koreli erkekler de kadınlar da maddiyata çok önem veriyorlar. Hatta Kore genel olarak maddiyata çok önem veren bir ülke. E, hatta marka brandleri e, göstermeyi, taşımayı çok seviyorlar. Altınları. E, bayağı bildiğiniz böyle kalın kalın altın kolyeler, zincirler vesaire taşımayı çok severler. İşte Gucci, Chanel çantalar falan hediye olarak. E, maddiyata çok değer veriyorlar öncelikle arkadaşlar. Tabii ki istisnalar kaideyi bozmaz ama genel bir çoğunluk bu yönde. E, o yüzden birbirlerinin e, fikirlerini e, çok benimsemeyen ülke. E, kişiler her zaman yabancılarla olmanın ya da yabancı bir ülkede olmanın daha rahat olduğunu düşünüyor. E, bu yüzden yabancılara karşı e, düşünceler eskiye göre çok çok farklı. Şu an daha farklı yaklaşıyorlar. Evlenilebilecek olarak görüyorlar. Eskiden aileler bunlara izin vermiyordu bu tarz durumlara. Ama şimdilerde fikirler tamamen değişmiş gibi. Aslında bizim ülkede de hemen hemen aynı yabancılarla evlilik kafası çok da soğuk bir kafa değil. Benim için e, açıkçası fark etmiyor. Sadece insan olması önemli. Yani kalbinin güzelliği önemli. Ama e, burada arkadaşlar gerçekten e, Koreli bir insanın yabancı biriyle çıkması e, her şeye okey verdiği anlamına gelmez ya da "Aa, evet ben bununla evlenirim" kafası da değil. Çok rahat düşünüyorlar. Kendileri rahat e, davranmıyorlar ama rahat düşünüyorlar. O yüzden buraya gel- geldiğiniz zaman ya da Koreli bir sevgiliniz olduğu zaman, kadın ya da erkek fark etmez. E, kesin elde ettim gibi şeyler düşünmeyin. Çünkü hmm, en ufacık bir stres verdiğiniz anda, en ufacık bir sıkıntı verdiğiniz anda hemen sizi ghostluyorlar. Hiç yokmuşsunuz gibi, hiç var olmamışsınız gibi. O yüzden şimdilik bu kadar. Varsa eğer e, Koreli <laughs> ile evlenmek isteyen, sevgili olmak isteyen arkadaşlarınız videoyu ona gönderin. Beni takip etmeyi de unutmayın böyle videoların devamı için. Hoşçakalın.